Amelin kendisi çok büyük olabilir ama ve lakin niyette sıkıntı var, hiçbir kıymet olmaz. İnnemel a'malu bin niyyat. Ameller ancak niyetlere göredir. Sahabe der ki, daha doğrusu sahabeyi görmüş adamlar tabi'in der ki, biz der niyetin tasihini amelin tasihinden daha önemli ve öncelikli gördük. Onun için çocuklarımızı sahabeye teslim ederken bunları sizin kalbinizdeki o niyet, ihlas ve samimiyet var ya, bunlara biz namazı öğretiriz, Kur'an'ı da öğretiriz. Ama kalbinizdeki sahih niyeti, itikadı çocuklarımıza öğretin diyor. Bu sebebe binaen bu ifade çok önemlidir. Niyetin tasihi amelin tasihinden önceliklidir. Çünkü her şey niyetlere göredir. İnnemel a'malu bin niyyat. Ameller ancak niyetlerle karşılık bulur.